Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun videosu çekmiyoruz. Sadece yeni açılan Oyuncu Kaleleri adlı ortak kanalımıza sizi davet ediyorum. Bu kanalda yani kanalımda kardeş kanallarımda olan da var. Atakan King kanalından ortak bir kanal açtık. Orada videolar olacak. Birlikte multiplayer oyunlar falan, bir sürü oyun çekeceğiz o kanaldan. Şu anda ya Atakan'la konuşmuyorum. Onun videosunda galiba Skype'ten konuşuyorduk ama şu anda ben yalnız çekiyorum bu videoyu. O kanala da abone olursanız mutlu olurum. Kısa bir video oldu biliyorum ama bu kadar yani, daha söyleyebilecek başka bir şeyim yok. Sadece yeni kanal açıldı diye çok mutlu değilim. O kadar denemez yani, normal kanalım var. Ama biraz heyecanlıyım. O kanalımıza da abone olun. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, bonus o kanala abone olmayı unutmayın ve bay bay.